İncelemede evliliklerine herhangi bir mani olmadığı anlaşıldı. Şimdi
Kübra ve Abdullah çifti işte bu şekilde nikahlandılar. Aylardır süregelen tartışma artık son bulmuştu. Abdullah ve Kübra nikah masasının sonunda oturabilmişler ve o imzalar artık atılmıştı. Ve resmi olarak Kübra ve Abdullah artık bir çift, bir karı koca ilan edildi. Aslında resmi nikahları yoktu. Sadece dini nikah kıymışlar ve çocuk yapmışlardı. Ama Esra Erol da onları aklı başında bir baba karşılamıştı. Hikmet Bey'in de gönlünü eden ikili bugün nikah masasına oturdu ve İstanbul'da nikah kıydılar. Artık Kübra'nın da soy ismi Üçözdü. Abdullah ve Kübra çifti artık dünya evine girmişler ve resmi olarak karı kocaydılar. Çocuklarının doğumunu da az bir süre kalmıştı. Baba Hikmet nasıl olduysa razı olmuş ve Abdullah artık bir adım atmıştı. O somut adım ise nikah masasıydı. Nikah masasına oturan ikili nikah memurunun sorduğu soruları evet cevabını vererek o mutlu birlikteliğin imzaları atılmıştı. Nikah şahidi olarak Abdullah'ın babası vardı ve Kübra'nın da babası Hikmet Bey o nikah şahitliğini gerçekleştirdiler ve işte mutlu mesut bir şekilde ayrılan ikili evlerinin yoluna tutmuştu. Artık resmi olarak da bir çiftti. Evlilik cüzdanını ellerine aldılar ve adeta herkese nispet yaparcasına Esra Erol izleyicilerini gösterdiler bu nikahı.